Evet arkadaşlar, <clears throat> öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda secho dört bin yüz benzinli testeremiz nasıl çalıştırılır size onu anlatacağım. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ee, bildirimleri kapatabilirsiniz rahatsız olmamak için. Evet, secho benzinli testeremiz nasıl çalışır? secho dört bin yüz, beş bin yüz. Adamlar böyle seri yapmış. Güzel motordur bunlar, Çin malıdır ama temiz, patentli bir üründür. Bu motorumuz dört buçuk kilo ağırlığında. Motor gücü ne kadarmış? iki H P. Ee, kılavuz uzunluğu kırk beş santim, yirmi sekiz veya yirmi sekiz buçuk diş zincir olması lazım. Yani bacak kadar, kol kadar ağaçları budamak için inşaatçıların kullandığı testere. Öncelikle buraya, e, benzin ve depo yerini böyle yapmışlar. Şu petrol işareti olan yer daima bütün motorlarda benzindir. Bu da, e, zincir resmi var. Zincir yağının koyulduğu yerdir. Yağ deposudur. Buraya koymamış bu adamlar. Niye koymamış? Buradan karıştırsın adam da demiş. Yağ yerine benzin, benzin yerine yağ koysun. Bize gelsin, tamir yapalım diye. Öncelikle yukarı doğru açık. Bunu yukarı doğru asılıyorsunuz. Şunu çekiyorsunuz, ciklesini. Gel oğlum. Hı. Bu memeye, emziğe dört, beş, altı defa basıyorsunuz. Dolasıyacak şey yapıyorsunuz. Sonra e, starter kolunu bir, iki veya üç tırın sesini duyunca bunu kalktırıyorsunuz. Evet beyler, tırın sesi geldi. Kalktırdık. Şöyle yere koyalım. Şöyle bir de ayakkabıyı çıkaralım da batmasın. Dur oğlum. Böyle de kapatıyorsunuz. Benzin yok depoda. O yüzden dolayı benzin bitiyor, hava alıyor, son gazda çalışıyor. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.